Arkadaşlar videoyu geçmeden önce söylemek istediğim çok önemli şeyler var. Öncelikle kanalımızın bu kısmında bulunan linkler yardımıyla benim ikinci YouTube kanalıma, ki bu Twitch'te yapmış olduğum canlı yayın kayıtlarını paylaştığım kanal. Ayrıca Instagram adresime de ulaşabilirsiniz. Bakın yüzümü saklamıyorum, yüzümü de gösteriyorum. Sizlerden ricam arkadaşlar Twitch adresime, ikinci kanalıma ve Instagram adresime bir göz atmanız. Ayrıca açıklamalar kısmında Discord adresimiz de bulunmakta. Gelirseniz arkadaşlar burada bakın videolar yayınlandığında duyuru oluyor. İşte ne bileyim ücretsiz oyunlar hakkında sizlere bildirim düşüyor. Ee, sohbet muhabbet dönüyor. Çok sık olmasa da gelirseniz döner. Sonrasında soru sorma odası var. Aklınızdaki soruları sorabilirsiniz. Onun dışında ise sayma odamız var arkadaşlar. Sayı sayıyoruz. Yani dilerseniz gelip Discord'da, işte ne bileyim ikinci kanalda, Instagram'da, hatta ve hatta Twitch'te benimle ilgili arkadaşlar bilgilere ulaşabilirsiniz. Ee, çok da fazla canınızı sıkmayayım. Gelin isterseniz videoya doğru geçebiliriz. Selamlar dostlar, yepyeni bir Survival Rehberi bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ben Ümit ve bugün sizlerle birlikte Survival Rehberine kaldığımız yerden devam ediyoruz dostlar. En son hatırlayacağınız üzere burada gerçekten inanılmaz bir adet Blaze Farm yapmıştık dostlar. Ben uzun süreler boyu burada A F K kaldım açıkçası ve inanılmaz sayıda Blaze çubuğu elde ettim. Şuna bir bakar mısınız arkadaşlar? Ancak bu sizi aldatmasın. Çünkü burada görmüş olduğunuz Blaze çubuklarının hepsi, yani benim buradan elde ettiğim bütün Blaze çubuklarına eşit değil. Eğer yani bunlar eğer topladığım hepsi ise o zaman e, farmda bir sıkıntı vardır demektir arkadaşlar. Şöyle ki bunların daha fazlasını eve taşıdım. Ancak arkadaşlar burada A F K kaldığım sırada başıma bir şey geldi. Başıma ok geldi arkadaşlar. Nasıl? Şöyle ki A F K kaldığımda burayı açık bırakmışım ve iskelet burada yürürken beni görüyor. Sonrasında bana buradan ok atıyor. Beni öldürüyor arkadaşlar. yedi yüz elli seviyeyken bir anda sıfır seviyeye düşüyorum. O kadar da dramatik bir durum ki. Ancak endişe edecek durumum yok. Çünkü arkadaşlar X P elde, elde edebileceğimiz onlarca farmımız olduğunu düşünecek olursak X P bizim için daima gelip geçici bir şey. Sürekli olarak elde edebiliriz. Bunu bir kenara bırakacak olursak siz de izlemediyseniz arkadaşlar şu çift spawnerlı Blaze Farm'ının videosunu bir izleyin. Gerçekten yakıt için önemli kaynak sağlayabileceğiniz güzel bir farm. Hem de böyle ben gibi yaptıysanız var ya, tadından yenmiyor arkadaşlar. Şimdi shulker'ımızı alalım ve eve dönmek istiyorum. Ee, bu kullandığım Blaze çubuklarını nerede kullandığıma geçmek istiyorum. Şöyle ki Nether'ın üstünde bir adet delik oluşturdum buradan ve uzanan bu meşaleler bizim evimizin portalına götürüyor bizi. Ancak şöyle bir durum var ki arkadaşlar, ev portalından dört bin blok kadar uzaktayım. Çok kötü bir durum bu be. Vallahi uç uç bitmiyor ya. Nihayet medeniyete dair bir şey görebildim ya. Vallahi amma da uzak sonunda evim, canım evim. Şöyle ki dostlar, biliyorsunuz ki bu Blaze Farm'ımızı yapmamızın asıl bir amacı vardı. Birkaç bölüm öncesinde hazırlamış olduğumuz bu fırın sistemine yakıt getiremiyorduk. Ben de video öncesinde kasıldığımda e, bütün Blaze çubuklarını buraya getirdim ve bütün fırınların içini Blaze çubuklarıyla doldurdum. Hatta bunları da içine atabilirim çünkü sandıklarımda da yetecek kadar Blaze çubuğu olduğuna inanıyorum. Yani bana yetecektir. Ancak burada bol bol bizim yakıtımızın bulunması önemli. Çünkü bu fırınların arkadaşlar sürekli olarak çalıştığını düşünebilirsiniz. Video arasında sürekli bir şeyler pişiriyorum yani.
Şimdi şöyle ki dostlar, asıl bu videonun içeriği, bazen kendime sadece vurmak istiyorum arkadaşlar. Türkçe konuşurken nasıl bir insan Türkçe konuşamaz? Bu videonun içeriğine gelecek olursak dostlar, şöyle ki yaptığım yapıların çoğunda fark edebileceğiniz üzere dekoratife bir yandan önem vermeye çalışırken aslında önem vermediğine önem vermediğimi fark ettim. Şöyle ki baktığımızda yani dekoratif anlamda çok da büyük işler yaptığımı söyleyemem. Yeraltı bir yana dursun arkadaşlar, yer üstünde de keza çok da öyle yapı yaptığımı düşünmüyorum. Böylece gökyüzünden bizim şehrimizi, köyümüzü izlediğimizde şunu fark edebiliriz ki arkadaşlar, şuradaki yapılaşma hariç bu kısımlarda birazcık daha sadelik ve çirkinlik gözüküyor ve evet, şuradaki arıların olduğu kısmı kaldırdım. Çünkü bugün sizlerle birlikte bu sadelik üstüne çalışacağız ve şöyle bir işlem uygulayacağız. Biliyorsunuz ki biz burada arılarımıza bakıyorduk cam bir şey içerisinde arkadaşlar, böyle kutu içerisinde ki gerçekten de çok kötü gözüküyordu ve yine her videoda olduğu gibi yağmur yağıyor. Ne bereketli videolar arkadaşlar, değil mi? Pekala. Şimdi şöyle ki bu videoda arkadaşlar arılar için bir adet çiftlik yapacağız. Beni yanlış duymadınız. Evet, çiftlik yapacağız. Arı çiftliği. Öncelikle neden arılar için çiftlik yapacağımı sorabilirsiniz. İlk sebebi, orada arılar kutu içinde duruyorlardı. Bu gerçekten çirkin bir görüntü oluşturuyordu. Bunun olmasını istemiyorum. İkincisi, evimizin etrafında da dekoratif anlamda şeylerin bulunması güzel olur. Üçüncüsü, arılar gerçekten çok tatlı canlılar. Yani onlara ip bağladığınızda uçan balonlar haline getirebiliyorsunuz. Zaten balon gibiler biliyorsunuz. Yani arıyı öldürüyorsunuz, arıdan büyük kafası düşüyor falan. Ki arıların olması gereken boyut normalde bir piksel kadarken bunlar yaklaşık ee, bir futbol topu büyüklüğünde. Hatta şuradaki arılardan da bakabileceğimiz üzere. Evet, baksanıza, yani normalde arı bir lambadan büyük olabilir mi arkadaşlar? Bu, bu normal mi yani? Şuna baksanıza, kafam kadar. Oo dayı hoş geldin, ne yapıyorsun ya? Oğlum bunlar ne la? Bu ne la? Ay ne bereketli toprak be, yağmur yağıyor gene. Şimdi açıkçası e, normalde arkadaşlar biliyorsunuz ben redstone videoları yapıyorum. Sizlere bunu anlatmaya çalışıyorum. Bu videoda farklı bir olaya girişeceğiz. Bugün sizlere arı çiftliğini nasıl yapacağınızı anlatacağım. Video öncesinde birazcık antrenman yapmıştım. Kendimi ısındırmıştım bu işe. Yani tasarım çıkartmıştım. Ancak şöyle bir durum var ki arkadaşlar, hani sürekli olarak redstone'la alakalı sizlere tutorial'lar yapıyorum. İşte mesela bunun yapılışını bir bir anlattım. Üstüne üstlük bunu yapması gerçekten karmaşık bir depolama sistemi olarak düşünebilirsiniz. Şöyle ki insan bazen yorulabiliyor arkadaşlar ve ayrıca siz de yorumlar kısmında benden birazcık daha build yapmamı, birazcık daha yapısal işlere girişmemi istediniz. Ben de neden sizlerin istediğini yapmıyorum diyerekten bu işe girişmek istiyorum. Şöyle ki arı kovanlarını burada görebilirsiniz dostlar. Hani oldukça yeterli sayıda arı olduğunu söyleyebilirim içlerinde. Bu arada bunların için nasıl gördüğümü merak ediyorsanız modlar kısmında, yani açıklamalar kısmında modlardan mini H U D'ı kurabilirsiniz arkadaşlar. Şu sol üstteki F P S şeysini de o gösteriyor. Neyse, yeterli sayıda arı kovanı olduğunu düşünüyorum. Ancak işlerimiz sadece kovanlarla olmayacak. Arılarımız için güzel de bir tema parkı oluşturmak istiyorum. Bunun için kullanacağım temel blok benim huş olacak. Huşla alakalı ne var ne yoksa toplayacağım. Belki biraz andezit duvarda yardımcı olabilir. Huş çitlerle güzel uyacağını düşünüyorum. Sonrasında arılarımız için önemli kaynak olan çiçeklerimizi alalım. Bir Galatasaraylı olaraktan kırmızı ve sarı çiçek kullanmak istiyorum. Fenerbahçeli ve Beşiktaşlı arkadaşlar lütfen alınmayın. Hatta Trabzonlar siz de alınmayın. Öyle bir şey var ki arkadaşlar, Türkiye'nin en büyük takımı Galatasaray ve ah, bunu artık kabullenmeleri lazım. Böyle biraz çalı alalım. Sonrasında biraz fener alabiliriz. Biraz kemik tozu alalım. Sonrasında azelyaları da alabiliriz arkadaşlar. Bunlar güzel çalı görevi görürler. Bakın bunları eğer şöyle üst üste koyarsanız güzel bir çalı görüntüsü alıyor. Yani şunun fidan olduğunu varsayacak olursak böyle bir fidana göre böyle bir çalı taktiği gerçekten hoş duruyor. Sonrasında gerçek çalı mahiyetinde birkaç adet meşe yaprağı da güzel olabilir arkadaşlar. Yani ihtiyaç duyacağım çoğu şeyi karşılamış durumdayım. Umarım bunlar bana yeterli olur. Bir de unutmadan biraz da zincir alalım. Yardım olacağını düşünüyorum. Yani dostlar hepi topu şu kadar eşya ile bile ben güzel bir şey ortaya çıkartabileceğimizi düşünüyorum. Şöyle ki dostlar, bu köyümüzdeki planlama konusuna gelecek olursak şunu söylemem gerekiyor. Bu kısım gerçekten hoş bir görüntüye sahip. Bakın tarlalar olsun, ağaçlar olsun güzel bir görüntüye sahip. Ancak bu taraflar birazcık daha kel kalmış durumda. Şunun teminini verebilirim ki ilerleyen bölümlerde buraları arkadaşlar güzelleştireceğiz. Ağaçlandırmadır, çalılandırmadır. Güzel projelere girişeceğiz. Yani buralar böyle kalmayacak. Bir de şu köylülerden de ilerleyen zamanlarda kurtulacağız. Bunları başka güzel bir yere taşıyacağımızı düşünüyorum. Neyse, düşünceleri bir kenara bırakalım. Çiftliğimizi yapacağımız kısma gelecek olursak. Benim aklımda arkadaşlar şurası var. Önceden burası birazcık daha buraya doğru uzanan bir tepelikti. Video öncesinde burayı kırptım, yani burayı düzgün bir hale getirdim ki gerçekten de hani imize uygun bir alan haline gelsin. Tabii çalışmaya başlamadan önce bir uyuyalım arkadaşlar. Hem yağmur dursun, lan domuz ne yapıyorsun? Hem de şu kulağımızı rahatsız eden yağmur sesi de gitmiş olsun. Şimdi işe şundan başlayacağım. Ellerime çitlerimi alacağım ve gerçekten de rastgele bir adet çitlerden alan oluşturacağım kendime. Çitlerle kapatılmış bir alan oluşturacağım arkadaşlar. Çiftlik dediğiniz nedir zaten? Budur yani. Şöyle ki bu denlikte asimetrik bir görüntünün yeterli olacağı kanısındayım. Açıkçası çok da simetrik bir şey yapmak istemiyorum çünkü doğal gözükeceğini sanmıyorum. Yani böyle olması güzel olacaktır bizim için. Hatta ve hatta şurada da giriş kapısının bulunması gerçekten güzel bir dekor sağlayacaktır bize. Bu kısma doğru da yolumuzu çekeceğimizi düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar kütüklerle ve basamaklarla yapacağımız bir işleme geldi sıra. Öncelikle şu çitlerin yanından kütük atarak başlayacağım. Sonrasında üç adet çit bırakıp kütük atacağım. üç çit, bir kütük. Böylece sona doğru geldim. İçeride burada bir bozulma gerçekleşti. Burada toplam beş adet çit var. Bunu önleyebileceğimi düşünüyorum. Şöyle ki sanırsam arkadaşlar bunu düzgün bir şekilde ayarlayabildim. Çit kapımızı buraya tekrardan yerleştirelim. Aynen öyle. Böyle her böyle kolonun arasında üç adet çit bulunması gerçekten güzel oldu. Tabii birazcık daha şekillendirebilirsem hoş bir görüntü de sağlamış olurum. Hem göz, göz alımlığı açısından hem de gerçekten fiziksel olarak güzel duracağına inanıyorum. Sonrasında bu kütüklerin her birinin üstüne yarım bloklar atacağım arkadaşlar. Bu pek çoğunuzun bildiği bir adet taktiktir. Biliyorsunuz çitler bir buçuk blok yüksekliğinde, üstüne çıktığınızda bir buçuk blok oluyor. Bakın rahatlıkla görebilirsiniz sol üstte. Ve yine bloklarda iki buçuk, e, bir buçuk yüksekliğinde olacağı için arkadaşlar bizim moblarımız buradan içeriye giremeyecek. Zombilerin, işte iskeletlerin buraya girmesini engellemiş olacağız. Yani birazcık daha koruma açısından hem de dekor açısından güzel duruyor. Sonrasında kütükleri yolmak istiyorum arkadaşlar. Renk uyumunun daha güzel olduğunu düşünüyorum. Pekala, şimdi sıra geldi gerçekten de çiftliğin iç kısımlarını halletmeye. Açıkçası video arasında sizlere de az önce söylediğim üzere bunlar için birazcık antrenman yaptım. Kendimi çalıştırdım. Ne inşa edeceğimi biliyorum. Ellerime birazcık andezit duvar aldım. Şöyle ki bir blok bırakıp arasına üç boşluk bırakacağım. Sonrasında bir, bir andezit duvar daha atacağım. Sonrasında bir blok boşlukla bana doğru bir blok atıp yine bunu da karşılamış olacağım. Şöylece bir alan oluşturacağım, yani üçe beşlik. Duvarların her birinin üstüne bir adet çit attıktan sonra bunlar destek bloğum olsun. Yine her bir çitin üstüne de birer blok duvar atacağım derken aşağı. Böylece duvarlarımızı da yerleştirelim. Sonrasında ise düz bir çatı uygulamak istiyorum. Bir çadır şeklinde olmasını istiyorum buranın. Basamaklar işimi görecektir. Sonrasında şöyle iç kısımlardan iki adet zincir sallandırırsam şu destek bloklarının yerinde arı kovanları olduğunu düşünebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü böyle yapmayı planlıyorum ancak etrafta çiçek olmadığı için arı kovanlarını koymak biraz saçma olur. Arılar çiçek bulmak için etrafa doğru uzaklaşıyorlar, işte yollarını kaybediyorlar vesaire. Arı kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. Arılar değerli, değerli canlılar. Biliyorsunuz ki birkaç bölüm öncesinde de farmlarını yapmıştık. Etlerini, kemiklerini, sütlerini sömürmüş. Ancak şöyle bir şey fark ettim. Bu benim için yeterli değil dostlar. Bende dört adet arı yuvası varken burada üç adet arılık yer var. Arı yuvasılık yer var. Arı yuvalık yer var. Neyse işte arkadaşlar ondan. Pekala, güzel bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Bir adet hilal şeklinde bir şey var aklımda. Bir adet kolon atacağım. Üstüne merdiven atıp ters merdivenle bunu pekiştireceğim. Sonrasında iki adet yükselen kolon. Buna bir adet merdiven. Bunun ucuna bir adet kütük ve ucuna da bir adet merdiven atacağım. Şöylece bir adet soru işareti elde edeceğim. Ya C şekli de diyebilirsiniz. Gerçi soru işaretine daha da yakın. Ucuna bir adet kuş çit bağladıktan sonra alt kısmına ise tekrardan bir adet daha şöyle destek bloğu atabiliriz. Yani destek bloğunun yerinde arı kovanı olacağını düşünebilirsin. Şöylece baktığımda gayet hoş duruyor. Ancak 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 sanki sanki bunu şöyle bir geriden bir sağdan yapsam çok daha iyi duracaktır arkadaşlar. Bunu kıralım, bir yandan yapalım. Orta alanı çok işgal ettiğini düşündüm, o yüzden bunu yapıyorum. Şimdi ise gayet güzel oldu. Tamamdır. Bunu yaptığımıza göre artık her kovan için yerlerimiz var. Şimdi bir de burada sürekli kullanılmışlık görüntüsü vermek için yolları ise şu şekilde patika yapmak istiyorum. Yerlerin patika olması bize şu görüntüyü sağlayacak arkadaşlar. Sürekli olarak gelmişiz de işte burada arılarla işlenmişiz gibi güzel bir hava katacak. Şöyle ki bu kadarı bizim için yeterli olacaktır. Şöyle doğal bir görüntü vermeye çalıştım. Mesele burada hani güzel bir şey ortaya çıkartmak, ancak bunu doğallıkla sağlayabilmek arkadaşlar. Şimdi ise benim en çok hoşuma giden kısma geldi arkadaşlar. Şu azelya çiçeklerini kullanma bölümüne. Şöyle ki az önce göstermiş olduğum taktikle fidan üstüne yaprak taktiğiyle arkadaşlar azelyalardan gerçekten güzel çalılar elde edebiliyorsunuz. Keza arıların bunlardan polen elde edebildiğini düşünmek, bunu bilmek gerçekten hoş bir duygu. Bunları kullanmak istiyorum.
Böylece her birini yerleştirdim ve oldukça güzel, oldukça buraya oturan tarzda olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çok iyi gözükmüyor mu ha? Bence gayet mükemmel. Gece olmuşken şunu fark ettim. Diğer çiçeklendirme işleri bir yana dursun. Bizim burayı aydınlatmamız gerekiyor. Şöyle ki aklımdaki dizayn şu şekilde olacak. Üst üste konulmuş dört adet çit, sonrasında bir adet merdiven, yanlarına yanlış yerden oldu. Tuzak kapılarını eklediğimde benim için tam bir askılık görevini görecek ve bir adet sokak lambası haline gelecek. Oldukça hoş gözüküyor arkadaşlar. Yani belki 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 şu bacak kısımları şu şekilde durabilir, birazcık daha sağlamlık vermesi bakımından, ama oldukça hoş bir sokak lambası görüntüsü. Bunu nereden çaldığımı bilmiyorum. Yani Creative'de yaparken bu aklıma gelmişti. Şimdilik buradan kaldıracağım. Şehir için çalışmalara geçmedik. Bizim arı çiftliğinde bu taktiği uygulayabiliriz. Ancak zemin kısımlarında andezit duvar kullanamayacağım. Bu çitlerle bağlantılı olması çok daha mantıklı olur bizim. Böylece tuzak kapılarını ekleyelim. Lambaları da astığımızda bir şey diyeyim mi? Oldukça işlevsel ve hoş gözüken ışık kaynağı elde etmiş olduk. Bunlardan birkaç tane daha etrafa yaparsak güzel duracaktır. Buraya cuk diye oturdu bu. Arka taraftan güzel bir aydınlatma. Eksik kalan taraf bir tık burası oldu arkadaşlar. Ön kısımlardan da bir aydınlatma yapalım. Böylece güzel bir ışık kaynağı daha elde etmiş olduk. Ve şunun garantisini verebilirim. Bu ışıklar burası için yeterli ve gayet güzel gözüküyor. Şimdi uyuyabilirim. Pekala, doğallık kısmında gerçekten iyi bir noktaya vardığımızı düşünüyorum. Öyle ki zombiler bile bunu ateşli bir şekilde izliyorlar arkadaşlar. Ee, güzel işim yok. Şimdi doğallık dediğimizde bana kalırsa Minecraft'taki doğallık şu çimlerden de geçiyor. Yani şu çimenli kısımlara şu şekilde çim basarsam arkadaşlar, kemik tozu güzel duracağını düşünüyorum. Ee, şu an bu düşüncelerimi geri almak üzereyim ama bunu önlemek için şöyle bir şey yapabiliriz. Şu farklı renkteki çiçeklerden kurtuluruz. Hatta hepsinden önce bir kurtulalım. Pekala, biraz renksiz bir ortam oluştu. Ancak asıl plan şu, şu iki yüksekliğindeki şeylerden kurtulmak. Çalılardan kurtulmak, çimenlerden. Çünkü bunlar gerçekten göz yoran şekildeler arkadaşlar. Özellikle benim texture pack'imde küçültülmüş haldeler ama ki texture paketimde açıklamalar kısmında bulunuyor. Yine de benim canımı sıkan tarzda olduğunu söyleyebilirim. Böylece iki yüksekliğindeki çalılardan kurtuldum. Şimdi ise sıra geldi çiçeklendirmeyi yapmaya. Dediğim gibi Galatasaraylı olaraktan arkadaşlar sarı ve kırmızı kullanıyorum. Bu benim kişisel seçimim. Dilerseniz arkadaşlar siz farklı bir şey kullanabilirsiniz. Bu beni alakadar etmez. Benim kullandığımda sizi hiç alakadar etmez. Laf ettirmem arkadaşlar. Çok da böyle yakın olmasını istemiyorum ama belirli aralıklarla çiçek kullanmam gerektiğini de düşünüyorum. Şöyle ki arkadaşlar içerinin ortamına baktığımda evet şimdiden şekil almaya başladı bile. Yani içeride arılar olmadığını varsayacak olursam gerçekten de güzel gözükmeye başladığını söyleyebilirim. Ancak şu dış kısımda kalan çalılıklara ihtiyacım yok. Şöyle ki artık çiçeklerimiz ve çalılarımız burada olduğuna göre arıların artık ben buradan kaçacağını pek sanmıyorum.
Buna dayanaraktan artık arı yuvalarını da yerleştirmek istiyorum. bir, iki, üç ve dört. Bakalım arkadaşlar arılarımız çıkacaklar mı? Evet, arı çıktı. Nereye gidiyorsun dostum? Aa, bu küçük bir bebek. Aynen öyle, bak kafayı yiyor arkadaşlar, bakın. Mevla... No, neydi lan? Döndüm Mevlana gibi halimi. Neyse ben söylemeyeceğim arkadaşlar. <laughs> Ama kafayı yiyorlar baksanıza be. <laughs> Vallahi dostlar şunu dillendirmem gerekiyor. Bu arılar gerçekten de manyak. Yaptığımız çiftliği görünce hepsi deliye döndüler. Çok mutlu oldular. Ve sevinçten arkadaşlar Mevlana oldular. Yani onları sevindirdikten sonra bu şekilde Mevlana yapmak benim için gerçekten önemli bir şey. Bir de işin şu kısmına gelecek olursak arkadaşlar, normalde hepiniz benden işte redstone'dur, sistemdir videosu bekliyorsunuz. Bunu anlayabiliyorum çünkü yaptığım çoğu video bu tarzda. Ancak şunu da söylemeliyim ki bazen bu tür şeylere de ihtiyacım oluyor benim de. Yani hem kafa olarak dinleniyorum hem de yapı olarak bizim köyümüz güzelleşiyor. Bir de e, bazen arkadaşlar bu tür şeylere de ihtiyacımız oluyor. Çünkü hani yapı tarzında kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum. Özellikle şu kısımdan bu kısma geçtiğimizde hani yapılarımızdaki değişikliği fark edebilirsiniz. Yani şöyle bir yerden şöyle bir alana geçiş bence hoş oldu. Ara ara videolarda yine bu şekilde yapılar yapmayı da planlıyorum. Şimdi bir de şu çalılıklardan buranın girişine uzatmak istiyorum. Bilmiyorum siz bu konuda ne düşünürsünüz? Çünkü henüz yorumlarınızı görmedim. Bu yüzden sizlerden yorum bekliyorum. Ancak benim aklımdaki fikir şu olacak. Burada bir adet patika yol buraya doğru uzanıyor. Gayet yeterli genişlikte. Ardından şu şekilde tatlı orman meyveleri, hatta ve hatta bunlara kemik tozu da basabiliriz. Şöyle büyük gözükmeleri için. Sonrasında ise sağını solunu arkadaşlar şöyle çalılardan döneceğim, yapraklardan. Güzel duracağına inanıyorum. Aman be, ne güzel oldu. Serinin başından bu yana kendi yapılarım için pek de güzel olduğunu söyleyememiştim. Ancak bu kez şunu dile getirebilirim ki gerçekten yapı üstüne uğraştığınızda arkadaşlar birkaç saatinizi ayırdığınızda ortaya güzel şeyler koyabiliyorsunuz. Ee, özellikle bu tarzda şeylerin ortaya çıkması bence gayet başarılı. Ve hiçbir zaman için ben kendime builder demedim. Ancak sanırsam bu yapı için build yapımcısı diyebiliriz. Tam olarak bir builder olmadık ama yani bir tık minnak minnak. Arılarımız için güzel bir ortam olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Sizlere de tavsiyemdir, yapın bunu. Şöyle ki arkadaşlar, sizlere aslında dillendirmek pek istemiyordum ancak e, yine de belirtmem gerekiyor. Biliyorsunuz ki sene sonuna kadar beş bin abone olmaya çalışıyorum ve bu yolda bana destek olduğunuz için gerçekten çok teşekkür ederim. Şu anda dört bin altı yüz abone civarlarındayız. E, sizlerden ricam arkadaşlar, videoyu izleyip de abone olmayan dostlarım için lütfen bir abone olur musunuz be? Gerçekten uğraşıyoruz, emek veriyoruz burada yapılan işler için. Özellikle şu yaptığım devasa farmlar falan var. Biliyorsunuz şu ağaç farmı gerçekten de kolay bir şey değil, uğraştırıcı bir şey. Keza ustalık eserim dediğim bu aşağıdaki depolama sisteminin redstone'larını bile aklımda tutmak benim için büyük bir başarıydı yani. Sizce hak etmedik mi be arkadaşlar? Şu redstone sistemini başka yapan gördünüz mü siz Türkiye'de? Ha? Bunları yani bunları kodlayabilen gördünüz mü arkadaşlar? Tabii ben de kendim tasarlamadım ama yani bence bu da bir başarıdır yani. Hakkımızı alalım arkadaşlar. Lütfen yani bir abone olun, bir like atın yani.
Neyse, bunlar işin goy goy kısmı arkadaşlar. Son olarak da bu videolukta benden bu kadar. Video bitmeden önce açıklamalar kısmında kişisel Discord adresimi ve Instagram adresimi bulabilirsiniz. Bana facecam konusunda ısrarcı olmayın çünkü param yok, kamera alamıyorum. Birincisi. İkincisi yüzümü de saklamıyorum. Açıklamalar kısmındaki linkten rahatlıkla giderek Instagram profilime ulaşabilirsiniz. Ara ara story atmaya, pro-, e, şey post atmaya çalışıyorum. Yani normal bir Instagram kullanıcısıyım. Onun dışında Discord'a gelebilirsiniz. Sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Yakın zamanda Discord'da yenilemeyi planlıyorum ancak okul müsait olmuyor. Moderatörlerin kendine göre işi gücü var yani. Uğraşamıyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. Neyse, e, kullandığım modlar, texture paketleri de açıklamalar kısmında. Lütfen nasıl kurulduklarını bana sormayın çünkü hepsinin nasıl kurulduğunu öğrenebileceğiniz yüzlerce video bulunuyor internette. Videoyu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Umarım yüzünüzde küçük bir tebessüm, küçük bir gülümseme uyandırabilmişimdir. Umarım da video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay. Katıl üyesi arkadaşlarım, cansınız, canımsınız, kesenize bereket. Daha sık bu şekilde tasarımlar yapmalıyım. Gerçekten hoş gözüküyor çünkü.